Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel fırında tavuk yapacağız. İlk önce yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 2 kaşık yoğurt ve bir tatlı kaşığı salça, baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatlarımızda kekik var, zerdeçal var, toz biber, karabiber, kimyon var. Bir diş sarımsak koyuyoruz. Sosumuzu karıştırıyoruz. 1 kilo bagetimiz var. Yıkadığımız bagetlerimizi sosumuza karıştırıyoruz. İyice yediriyoruz. Yedirdikten sonra zamanınız varsa 2 saat buzdolabında bekletiyoruz, dinlendiriyoruz yani. Sonra fırın tepsimize alıyoruz. Kalan soslarımıza patateslerimizi harmanladım ben. 180 derecede ısınmış fırında pişiriyoruz. Üzerine ben yağlı kağıt koydum. Kendi buharında önce pişti. Sonra üzerine açtım. Kızarttı birazcık daha. Deneyeceklere afiyet olsun.